Hangi küçük jestler hayatınızı en çok etkiler? Birisi benim hakkımda küçük ayrıntıları hatırladığında. Sıkı çalışma başarılarınızı dürüstçe tanıyan arkadaşlar. Başkalarından, ben etrafta olmadığımda benim hakkımda olumlu şeyler söylendiğini duymak, beni gerçekten gerçekmiş gibi hissettiriyor. Yabancılar bana neden olmadığında bana insanlık için umut veriyor. İnsanlar beni, başkalarını açıkça övdüklerinde ya da olumlu duygularını iletirken rahat olduklarında, hayatımda böyle olan birkaç kayda değer insan var ve her ne zaman etrafta olduğum zaman ya kızarıyorum ya da kelimelerinin, eylemlerinin ne kadar önemli olduğu için kelimeler için bir kayıp alıyorum, sanırım çünkü eleştiriye alışkınım ya da gerçekten fark edilmiyordum ve nazik sözler söylediklerinde ya da beynim erir, bunun gibi insanların genellikle sessiz bir nabza veya başkalarının güven seviyeleri, kaygı düzeylerine sahip olduğunu fark ettim ve başkalarını oluşturmakla doğal olarak besleyici veya rahat olduklarını fark ettim.